Aman efendim. Hoş geldiniz. Bravo. Görüyorum. Bakayım, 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 bakayım. Çok mutlu oldum görünce. Geçen hafta tenise hizmet veren, ona gönül vermiş olan bir ekibimiz var burada. Geçen hafta onlarla birlikteydim. Turnuvanın ödüllerini verdik ve sen ne güzel bir şey vermişsin bize. Olmuyormuş. <laughs> Dolayısıyla bu son zamanlarda diyorlar ki, duyuyorum, kulağıma geliyor, sesim kısık. Dün akşam Naide'de başardım. Niye ben buraya geldim bir dakika, niye? Ha, ne diyecektim bir dakika? Bir şey söyleyeceğim. Ha, son zamanlarda sürekli acaba Hülya Avşar yüzüne bir şey mi yaptırdı? Hülya Avşar işte botoks mu netoks mu yaptırdı, onu mu yaptırdı, bunu mu yaptırdı? Zamanı gelen tenis, tenis, tenis. O kadar. Geçen hafta neler olmuş? Onu seyredelim bakalım şimdi. Yusuf! Evet, bir tarafımda güzel bir bayan, öbür tarafımda yakışıklı bir bey mi diyeyim sana? Oğlan demem olmaz. Oğlan.
Güzel olmaya çalışıyorum, ne yapayım? Zaten öyle bir programa çalışıyorum artık.
Çalışın.
Bugün ne giysem. En güzel halinde kadınlar yetiştirmeye çalışıyorum ve aynı zamanda kendine
Beş. Yatıştır. Herkes öyle olsun. O yüzden seni bağrımıza basıyoruz.
herkes benim gibi olsun.
Yürekten basar.
Allah!
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bunu hemen kendin mi giydiriyorsun yoksa eşinin kendi zevki var mı?
Ben bazen alışveriş yapıyorum ama benim kocam <laughs> benim tarz beğenmiyor <laughs> herhalde.
Senin tarzın be.
Yok, benim tarzım beğenmiyor değil.
Senin aldıklarını beğenmiyor herhalde.
Ama sonra değiştiriyor. Bunu alıyor, bunu giymiyor.
Her ev moda falan deyince niye hep sadece dışarıdaki kıyafetle ilgileniyoruz? Bir de bunun içi var. Merak ediyorum yani alakası var don muhabbetinin.
Ya belki sormuş,
Çok alakası var. Madem burada hani Ivana da olunca ister istemez hani moda olunca
Çok özür dilerim. Kadınların kalbini
yalan söylüyor. Aldın mı gerçekten o donu?
almamıştır diyor bak.
Yok canım.
Canım giymedim ya.
Hayatım sen benim için iç çamaşır alışverişi yapar mısın? O gidip zaten kendi zevkine göre alır. O da neden hoşlanıyor.
Ben böyle bir şey yapmam, kusura bakma.
<laughs> Allah Allah. Nereden nereye geldik? Yakışıklılıktan çıktı çamaşırları o kadar değişti ki her iç çamaşırını giyemiyorsun ki kıyafeti potluk yapıyor fırfırları.
Evet, aynı öyle.
Nasıl oluyor?
En önemli rahat olmak. Ona için zaten sürekli giyiyorsunuz. Onu rahat olmalı.
Evet. Rahat olmak.
Evet.
Erkekleri düşünmemek yani hiç.
Yani onlar rahat olmalı. Zaten onlar çok fazla düşünmüyorlar. Her 2 dakika sonra donsuz kalıyorlar zaten.
<laughs> Doğru. Ne yapsın? Doğruyu söylüyor kadıncağız. <laughs> 2 dakika sonra donsuz kalır.
Düşünmüyorlar böyle şeyler.
Kesinlikle. Aa, çok kabasınız vallahi.
Bir şey
Çok gidiyor bence. Son derece yerinde. Ivana, Türkiye'ye ne diye geldin ve Türkiye'de eşinle nasıl tanıştın?
Bir gece kulübde tanıştık.
Gece kulübünde.
Aha, gece kulübünde tanıştık.
Gezmeye mi gelmiştin?
Yok Miss Türk, Miss Sırbistan olarak Türkiye'nin yarışma vardı. Oraya katıldım. Sonra ajanslar çağırmış manekenlik yapmak için. Tamam, kabul ettim, geldim. Kaç ay? 4 ay kaldım, çalıştım. Yurdal aslında 4 sene sonra tanıştım. Türkiye'nin geldim önce. Bir gece kulübde tanıştık. Öyle işte.
Sonra da devam etti. Ondan sonra evliliğe gitti.
Devam etti yani. Evet, evlilik oldu, çocuk olmuş. Şimdi evet, beraberiz.
Çocuk kaç yaşında oldu?
4,5.
4,5 yaşında oldu.
Ateş, öpücük.
Maşallah.
Allah versin.
İkinciyi düşünüyor musun?
Şu anda yoğun, çok yoğun çalışıyorum için düşünmüyorum şu anda. Ama 2-3 sene sonra belki istiyorum, bir kız çocuk daha istiyorum.
İstiyorsun. İnşallah. Allah hayırlısı.
İnşallah bakalım.
İnşallah. <laughs> Yusuf'un hiç bakışını beğenmedim.
Don yok, don yok, <laughs> don yok.
Don yok mu?
Don unut.
uzattık.
<laughs> Yani beraber oluyor.
Evet öyle. Yani ben değil şirketim alıyor.
Ha, şirketin alıyor.
Yok birkaç isterseniz okuyalım.
Gel bakalım. Aa, bilmiyordum, haberim yok.
Bakalım.
Şanışer kim? Neredesin?
Sarp Şanışer.
Her yer gurbet olduğunda her yer belki bunlar.